Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok kıymetli kardeşlerim, bugün de Kevser suresi ve Kafirun suresini Celaleyn tefsirinden işlemeye devam edeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'daynâkel kevsera fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Kevser suresi Kur'an'ın en kısa suresidir. Üç ayetten oluşmaktadır. Suretül Kevser, Kevser suresi Mekke, Mekkiyetün ev Medeniyetün, Mekke'de veya Medine'de inmiştir. Selâsü ayatin, üç ayetten oluşmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla biz tefsirimize başlıyoruz. İnna muhakkak ki biz e'daynâke sana verdik. Kim? Ya Muhammedü, ey Muhammed, biz sana verdik. Neyi? El kevsera. Kevser'i verdik. Peki bu Kevser nedir? Huve nehrun fil cenneti. O cennette bir nehirdir. Huve havduhu veya o Peygamber Efendimizin havuzudur. Teridu aleyhi ümmetü. Ümmeti o havuza gelir. Evil kevseru yahut da veya kevserdir. El hayrul kesiru yahut da çok hayır demektir. Ki minen nübüvveti vel Kur'ani, nübüvvet, Kur'an ve şefaati ve nahviha, şefaat ve benzerleri gibi Peygamber Efendimiz'e verilen birçok hayır mucizedir. Bu Kevser'den kasıt. Verilen bu nimetlere karşı, verilen bu güzelliklere karşı ne yap? Fesalli, öyleyse namaz kıl. Mevla Teala da bizlere dünya hayatında binlerce nimet veriyor. Ahiret nimetleri ayrı. Bunun karşılığında ne istiyor? Fesalli, namaz kıl. Kim için? Li Rabbike, sadece Rabbin için namaz kıl. Herhangi bir menfaat gözetmeksizin, hiç kimseye bir şey beğendirmek olmaksızın ne yap? Sadece Allah için namazını kıl. Salâ idin nahri, kurban bayramı namazı, venhar ve kes, neyi? Nüsükeke, kurbanını kes. Yani namazını kıl ve kurban bayramını kıldıktan sonra da ne yap? Kurbanını kes. İnne şâni eke, doğrusu sana kin besleyen, e yani mubgizake, sana buğz eden, huvel ebter, asıl kesik olan kişi odur. El mungadi'u, kesik olan neden? An külli hayrin, bütün hayırlardan, verilen bütün nimetlerden en büyük nimet de İslam nimetidir. Ondan bile hayır, kesik olan kimdir? Odur. Evil mungadi'il akibi veya sonu kesik olan, zürriyetsiz olan kimdir? Yani Soyu kuruyan odur. Nezelet, bu sure inmiştir. Kim hakkında? Fil As ibn Vail, As bin Vail hakkında inmiştir. Semmen Nebiyes, Peygamber Efendimiz'i isimlendirmişti sallallahu aleyhi ve sellemi. Ne diye? Ebtera, nesli kesik diye e, Peygamber Efendimiz'i isimlendirmişti. Ne zaman da inde mevti ibnihi Kasım'i, oğlum Ka, oğlu Kasım vefat ettiğinde Peygamber Efendimiz'i bu şekilde ne yaptı? Senin soyun kurudu ya Muhammed diye isimlendirdi. Lakin Mevla Teala da ne dedi? Ya, ya, ey Habibim, sen onların sözlerine bakma. Asıl nesli kesik olan, asıl nimetlerden mahrum olan kişi kimdir? As bin Vail gibi müşriklerdir buyurdu. Bir de Kur'an-ı Mecid'den Türkçesini okursak, Mekki bir ayettir. Mekke mükerreme döneminde inmiştir. Üç ayet-i kerimedir. O Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Muhakkak ki biz Kevser'i sana biz verdik. Kevser kelimesi aslında bolca hayır anlamındaysa da burada ilim, amel, iki cihan şerefi, Kur'an-ı Kerim, peygamberlik, hikmet, ümmetinin çokluğu gibi manalarla tefsir edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kevser sorulduğunda Allah'ın cennette bana vermiş olduğu bir nehirdir ki sütten beyaz, baldan tatlı, kardan soğuk ve köpükten yumuşaktır. Kenarları altından olup yatağı inci ve yakuttur. Toprağı miskten daha hoş kokuludur. Kaseleri ise göğün yıldızları kadar çoktur. Ondan bir kere içen artık ebediyen susamayacaktır buyurmuştur. Bazı hadislerde ise Kevser'in mahşerde sırattan önce uğranacak olan bir havuz olduğu rivayeti mevcuttur ki Kadı İyaz'ın beyanı vecihiyle biri sırattan önce diğeri ise sırattan sonra olmak üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ait iki havuz mevcut olup ikisine de Kevser ismi verilmiştir. Beyzavi, Nesefi ve Hazin Alusi tefsirlerinden bu şekilde almış. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve putları adına kurban kesenlere muhalefet olmak üzere sadece Allah-u Teala'nın rızası için onun adıyla kurban kes de muhtaçları kovanların aksine sen kurban etlerini yoksullara dağıt. Şüphesiz sana kızan kimse bütün hayırlardan kesilmiş olanın ta kendisi ancak odur. Mekke döneminde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk çocuğu olan Kasım iki yaşında vefat edince müşriklerden As İbni Vail Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nesli yaşamayan kişi anlamına gelen ebter vasfını yakıştırdı. Bunun üzerine bu ayet-i kerime inerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamete kadar gelecek tüm müminlerin babası olduğunu, bu itibarla an, anısının sonsuza kadar yaşayacağını, ayrıca bütün minberlerde, ezanlarda, ikametlerde ve, ve her alimin dilinde Allah-u Teala'dan sonra ikinci olarak onun zikredileceğini açıklamıştır.
Mevla Teala bu ayet-i kerimelerin sırrına mazhar olan kullarından eylesin. Kevser havuzunun, Kevser nehrinin etrafında toplanan Peygamber Efendimizle haşrolan ümmetten eylesin inşallah. Kafirun suresi. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud leküm dinukum veliyedin. Kafirun, Suretül Kafirun. Kafirun suresi Mekkiyetün ev Medeniyetün, Mekke'de veya Medine'de inmiştir. Sittetu ayatin, altı ayettir. Nezelet, bu sure inmiştir. Ne zaman? Lemma gâle dediği zaman kim? Rahdun minel müşrikine, müşriklerden bir grup e, dediği zaman bu ayet inmiştir. Kime dediği zaman? Li Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme, Allah Resulüne dedikleri zaman da ta'budu, sen taparsın, alihetena, bizim ilahlarımıza, seneten bir sene ve na'budu, biz de taparız neye? İlaheke, senin ilahına ne kadar seneten. Yani Mekke müşriklerden, Mekkeli müşriklerden bir grup geliyor Peygamber Efendimiz'e diyor ki gel sen bizim ilahlarımıza bir sene tap, biz de senin ilahlarına bir sene tapalım denince bu Peygamber Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Kafirun suresini Peygamber Efendimiz'e vahyediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kul de ki ey Habibim, ya eyyuhel kafirun, ey kafirler topluluğu, ey müşrikler. La a'budu, ben tapmam. Ne zaman? Fil hali. Şu, şu zamanda, şu anda tapmam. Neye ma ta'budune, sizin taptığınız. Neden? Minel esnamı, putlara. Lat, Uzza, Menat ve diğer putlara ne yapmam? Şu an tapmam. Ve la entum, siz de değilsiniz ne? Abidune, tapınanlar değilsiniz. Ne zamanda? Fil hali, şu anda neye? Ma abudu, benim taptığıma, yani Allah'a. O da kimdir? Ve huvallahu Teala. O da yüce olan Allahu Teala'dır. Siz de Allah'a e, tapınanlar değilsiniz. Şu anda tapınan olan, olmayacaksınız. Ne halde? Vahdehu, o Allahu Teala tek olduğu halde, sizin gibi putların binlerce putlar değil de tek bir yaratıcı olduğu halde siz de ona şu anda tapacak değilsiniz. Ve la ene abidun, ve ben tapınan değilim. Ne zaman? Fil istikbal, gelecekte de ben tapınan olmayacağım, yani ibadet etmeyeceğim. Neye ma abettüm, sizin taptıklarınıza, sizin putlarınıza ben ne yapmayacağım? Tapacak olmayacağım, yani inanacak, ona ibadet edecek olmayacağım. Ve la entüm, siz de olmayacaksınız, siz de değilsiniz. Ne abidun, tapınanlar, yani ibadet edecek olanlar olmazsınız. Ne zaman da fil istikbali, gelecekte de e, neye? Ma abudu, benim taptığıma. Alimallahu minhum, Allah onlardan bildi ki ennehum la yu'minun. O Mekkeli müşriklerin bir sene sen bizim ilahımıza ibadet et, bir senede biz senin ilahına ibadet edelim derken biz de bir sene senin Allah'ına ibadet edelim lafzını onların iman etmeyeceklerini ne yaptı Mevla Teala? Bildi. Ve itlâku ma, ma lafzının kullanılması kime? Alallahi, Allah üzerine nedir? Ala vechil mukabeleti, mukabele şekli üzeredir. Karşılıklı yani bir e, laf üzerinedir. Leküm sizedir ne? Diniküm dininiz, eşşirkü şirk, yani sizin dininiz nedir? Müşriklik, şirktir. Veliye ve banadır ne? Dini dinim. O da nedir? El İslam'ı İslam'dır. Ve haza ve bu hüküm kable en yu'mera emredilmeden öncedir ne? Bil harbi e, savaş ve hazefe e, ve hasfedilmiştir neyi? Ya el izafeti, izafet yasını kim? Es-seb'ate yedi kurra nasıl? Vakfen hem duruş ve vaslen hem de geçiş halinde ne yapmıştır? Ya'yı izafeti ne yapmıştır? Hasfetmiştir. Ve esbeteha ve ya ve o ya harfini ispat etmiştir kim? Yakub'u on kuradan biri olan Yakup nerede? Fil haleyni her iki halde de ne yapmıştır? Sabit kılmıştır. Bu da kıraat-ı aşarede ilgili e, bir bilgi verdi. Şimdi Kur'an-ı Mecid'den okuyacak olursak Kafirun Sure-i Cellesi Mekki bir ayettir. Mekke Mükerreme döneminde inmiştir. Ayet-i kerime altı ayet-i kerimedir. O Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Habibim, o iman etmeyecekleri Allah tarafından bilinen hususi müşriklere de ki: ey kafirler, ben sizin tapmakta olduğunuz şeylere tapmıyorum. Siz de şu an için benim ibadet etmekte olduğum zata tapan kimseler değilsiniz. Zaten ben sizin tapmış olduğunuz şeylere hiçbir zaman tapacak biri değilim. Siz de hiçbir zaman benim ibadette, ibadet, ibadet etmekte olduğum zata tapacak kimseler değilsiniz. Sizin batıl dininiz size aittir. Artık siz onu bırak, bırakacak değilsiniz. Benim hak olan dinim de bana mahsustur. Artık ben de onu terk edecek değilim diye Mevla Teala ne yapıyor? Peygamber Efendimiz'e vahyediyor. Sure-i Celile aralarında As bin İbni Vail, Velid İbni Muğire ve Ümeyye İbni Halef gibi azılı müşriklerin de bulunduğu bir topluluk hakkında inmiştir. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ya Muhammed, gel sen bizim dinimize uy, biz de senin dinine uyalım. Şöyle ki bir sene sen bizim ilahlarımıza taparsın, bir sene de biz senin ilahlarına ibadet ederiz. Böylece senin getirdiğin doğruysa biz ondan nasibimizi almış oluruz. Yok eğer bizim elimizdeki hayırlıysa sen de ondan nasiplenirsin dediklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine başkasını ortak koşmaktan Allah'a sığınırım buyurdu. O zaman Bari putlarımızdan birine olsun elini sür de seni tasdik edelim ve ilahına ibadet edelim dediklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vahiy beklemeye başlamıştı ki bu sure nazil oldu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah erkenden Mescid-i Haram'a gitti ve bu teklifi getirenlerin de aralarında bulunduğu kodamanlara bu sureyi okudu. İşte o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendilerine taviz vermesinden tamamen ümitlerini kestiler ve ona da ashabına da eziyeti artırdılar. Dolayısıyla bu sure iman etmeyecekleri ezelde bilinmiş olan bir takım kafirler hakkında nazil olduğu için bunda ne kafirliğe bir müsamaha ne de cihada bir engel ifadesi mevzu bahis değildir. Buna göre cihad ayetiyle nesolunduğu hükmüne varılamaz. Ama her bir fırkanın diğerini kendi dinine serbest bırakarak mütareke yapmaları anlamında yorumlanırsa o zaman cihat ayetleriyle neshedildiğini kabullenmemiz gerekir. Beyzavi, Nesefi ve Hazin tefsirinde bu şekilde almış. Rabbim en güzel şekilde anlamayı ve en güzel şekilde anlatmayı ve Kur'an'ı sadece dilimizle değil kalbimizle, yaşantımızla ne yapmayı, hayatımıza geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.